Bakayım gel.
Merhaba arkadaşlar.
Tutarımından hayır.
Kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi e, köpeğimiz oynuyor. Evimize de alıştı. E, şimdi biz adını, şimdi biz ne koyalım ne koyalım dedik. Size bir sürü yorum yaptınız. Nutella diyen var, gofret diyen var, e, Puffy diyen var. İsmini şimdi söyleyeceğiz, değil mi?
Evet.
İsmin ne senin?
Çay, çay, tarçın, tarçın.
Hmm. Çarçın, Çarçın.
Tarçın, tarçın, tarçın.
Dur. İsmi bunun arkadaşlar Tarçın.
Tarçın.
Tarçın da neden seçtik? Çünkü köpeğin rengi de böyle tarçın rengi olduğu için biz en uygun onu bulduk gerçekten.
Tarçın kılan gezecek.
Biraz gezdireyim onu. Şimdi modern olarak gezdireceğim onu.
Evet, tasma olmadan <laughs>
Gezdiriyorum.
tasmasız gezdirme şekli. Sahilde yürüyen baba. <laughs> Çok havalı.
<laughs>
Bu baba çok havalı.
Ay.
Tarçın da mutlu, baba da mutlu. Böyle geziyor arkadaşlar Tarçın evde. Yani gayet mutlu yani. Bize alıştı da. Böyle geziyorlar. Sahilde gezer gibi. Altında böyle hoverboard. Baba böyle taşıyor bunu. Çocuk modern köpek, tasması yok.
Modern, <laughs> modern köpek.
Böyle dolaşacak.
Nasıl ben?
Bunlar da kork birazcık şeyler, alışamadılar. Şöyle bir bakalım.
Korkuyorlar ya.
Ben korkmuyorum, bana ver.
Tarçın.
Hoverboard'a binen ilk köpek.
Tarçın.
Tarçın.
Baba bana ver.
Selam ver arkadaşlara. Allah.
Hoverboard'a biniyorum.
Bana gel.
Hı, böyle oynuyorlar ama kaçıyorlar. Bakın şimdi.
Belki sen otur. Sen otur.
Çok kişi Tarçın yazmış ama.
Evet, Tarçın'ı çok kişi yazmış. Çok çoğunuz Nutella yazmış, gofret yazmış, zeytin yazmış.
Ben gofret.
Ama biz renginden dolayı Tarçın dedik.
Tar. Tarçın. Tarçın rengine benziyor.
Nutella da demek.
Tarçının rengi tam.
Nutella da düşündük aslında ama tarçın daha böyle tatlı geldi kulağımıza. Onun adı artık Tarçın.
Tarçın.
Belki Tarçın'a özel bir kanal açarız.
Evet arkadaşlar, Tarçın'a özel bir kanal açmamızı ister misiniz? Onu yorumların altına yazın.
Tarçının topu. Bir de tarçının topu
Değerlendirelim.
Şimdi ben buna Tarçın'a bayağı bir şey öğreteceğiz.
var. Atma ilk oynasın tarçın.
Bu zaten şov köpeği
Evet.
Aynen böyle böyle zıplıyor.
normalde.
İki kere babamın kucağında zıplamıştı böyle.
Evet. Öyle normalde iki ayağıyla birlikte böyle böyle zıplayarak gidiyor da
Ama iki kere şöyle
Hı.
bazen.
zıpladı.
<laughs>
Evet.
O geldi ayağına.
Babası oynat biraz.
Bugün biraz daha yeni uykudan uyandı.
İki,
Uykudan daha yeni uyandı.
Uykudan uyandığı için biraz böyle şey.
iki ayak üstünde yürümeyi öğret.
Gel tut elinden. Bir elinden sen tut, bir elinden ben tut.
Ay.
Ay.
<laughs> Yürü.
Tutamadım.
Yürü Tarçın.
Yürü.
Arkadaşlar bu köpek böyle yürüyebiliyor. Özelliği bu.
Normalde evet gidiyor.
Yani alıştığında böyle de yürüyebiliyor.
Biraz daha büyüsün gidecek zaten böyle zıplaya zıplaya gider.
Aynen.
Hayır. Geliyor yine başıma.
Uyku sersemi kızım şimdi. Daha yeni uyandı.
Sar. Hadi bir daha yapalım mı?
Belki,
Tarçın tarçın. Bir daha yapalım mı? Tarçın.
Gel bakalım.
Tarçın.
Tut elinden.
belki yakında buna da biner ha, tek başına.
Biner.
O zaman bir olay olur. Ben yeteneksiz sizini girersiniz.
Öykü gel gel gel. Çorabı da gelecek Öykü şimdi. Görecek. Ay yakaladım.
Koş Tarçın koş.
Ya baba, baba, baba bir otur benimle de oynuyor. Bir otur baba benimle de yakalambaç oynuyor. Yakalambaç. Yakalambaç. Yakalambaç.
Tarçın beni yakalayamaz. <laughs>
Ya baba otur beni yakalasın. Tarçın.
Tarçın beni yakalayamaz.
Yavaş tarçın beni yakalayamaz.
Tarçın beni yakalayamaz.
Tarçın beni yakalayamaz. Tarçın beni yakalayamaz. Tarçın beni yakalayamaz. Tarçın beni yakalayamaz. Tarçın beni yakalayamaz. Tarçın. Tarçın beni yakalayamaz.
Tarçın beni yakalayamaz.
Öykü yuva yaptım. Tarçın beni yakalar. Öykü yuva yaptım sanki ben. Tarçın beni yakalayamaz ki.
Aa, tuttu. Tuttu gidiyor. Hı.
Tarçın, tarçın. Ay, Tarçın. Üstüne çıkacak galiba. Oy bak yine yakaladı.
Topu sevdi.
Annem sevdi topu.
At bakayım bana. Getir onu bana. Getir. Ha, hoverboardla getirme. Yürü biraz, yürü.
<laughs>
Bak bak bak.
<laughs> Ay ay ay.
<laughs> Ne oldu?
Köpek geliyor, benim haberim yok.
Ya.
Öykü, öykü.
Zıpla, zıpla.
Zıplatmaya alıştım. Böyle.
Zıpla.
Zıpla. Herkes mutlu. Herkes mutlu. Herkes, herkes mutlu.
<laughs> Sen niye arkamda saklanıyorsun?
Herkes mutlu. Öykü geliyor. Öykü. Geliyor. Herkes mutlu.
Ay.
Ben birisi kuruyor.
Uyku sersemiydi, açıldı.
Aa bak öyle durdu.
Ne konuşuyorsunuz?
Aramızda.
Aramızda bir şey mi var?
Girmeyin. Erkek erkeğe konuşuyoruz biz.
Ya biz kız söylemiştik, erkek gelmiş ama ya.
Evet.
Ne de kötü olmuş. Erkekler hep erkeği sever.
Onu alamıyor.
Çıldırıyor.
Kız hiçbir şey yapmaz. Kız, kız köpek hiçbir şey yapmaz. Kızın ne güzel kokusu olurdu. Ay! Yuvam düşmüş, yuvam düşmüş. Bunun üstüne.
Hadi gel veda edelim.
Hadi veda edelim.
Görüşürüz.
Hadi veda edelim. Isırarak. Bak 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 dişini kaşıyor.
Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz.